Selamünaleyküm arkadaşlar. Sizlerle beraber Brawl Stars'ta Gale karakteriyle kupa kasacağız. Evet. Tekli hesaplaşma oynayacağız. Evet. Nasıl pro olacak onu da göstereceğim. Evet, başlatıyorum. Bu arada abone olup beğenmeyi unutmuyoruz. Evet. Başladık. Crow var. İyi güzel. Crow alırız biz.
No rest for the wicked.
Evet. Şu an kutumuzu alalım ilk hemen. Kupayı al, e, e, kutuyu aldıktan sonra hesapları dikkatli izleyin. Mesela şurada birisi var, bizi bekliyor.
Jeez Louise.
Tamam. on dakika kurtulduk yani. Leon'u alacağız. Leon'u keseriz de. Şavlaması keseceğim yani. Ruffles var. Ruffles alırım ben. De. Bunlar biraz fazlalaştı gibi duruyor.
Oh, let's march.
Tamam. Biraz daha Ruffles bırakayım ben. Az canımız. Tamam. Her türlü alırız. Şu an sıkıştırdık Ruffles'ı. Hiçbir yere kaçamaz. Ama ondan önce biz ölmesek.
Oh, let's march. Kids today.
Yapma. Evet olur.
I'm a comin', I'm a comin'.
Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Sizlerle beraber bugün Surge karakterine kupa kasacağız. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Evet. Surge karakterini aldık. Ee, kupa kasmaya gidiyoruz. Nasıl pro olunacağını da göstereceğim arkadaşlar. Dikkatlice izleyerek anlayabilirsiniz bu arada. Evet. Rakiplerimiz bayağı güçlü. Efsaneviler var. Surge karakteriyle ayıya dalıyoruz. Canımız az ama iki vuruşta gidebiliriz ya. Bayağı tehlikeli biraz. Bunun direkt boşta değil. Boşta değilmiş. Biraz daha sağlık. İkinci kupa kazandık.
Three.
Evet. Bir kere de Rapus karakteri. Rapus olmasın ya. Bu karakter iyi, bana iyi geliyor.
You better run. I got your back.
Evet, Mısır. Mısırcı. Mısır hadi yaparsın ya. Hadi bakalım. Hmm, Frank var. Alırız ya.
Armed and ready.
Bu el birinci oluruz ya. Bakacağız.
Watch out, that's a fire hazard.
Tamam. Evet, oradasın gördüm de. Son iki vuruş yeterli de. Kaçtı. Şunu alırsak şunu alacağız.
You better run.
Evet, evet çok güzeldi bence. Dördüncü olduk. Evet, bunu kupayı kastık.
I might be armless, but I'm in no way harmless.
Peki adını bilmediğim karakterle maça girdim. Evet, her şeyin adını bilecek değilsiniz bu arada. Oynayın. Evet, bunda da kupa kasacağız. Bakalım kasabileceğiz mi ya? Ya büyük ihtimal kasacağız gibi duruyor. Hadi bakalım. Bakalım neler olacak. Zıplama varmış. Zıplamayla ne diyeceğiz lan? Bak kesin buralarda adam. Aha burada dur. Ben bunu alırım ya. Kaçırmazsa alırım. Evet. Ay çok yanlış yere zıpladık lan burada. Yapma. Ya alamıyormuşum demek ki. Neyse. Bakalım şuradan Max karakteriyle alalım. Max karakteriyle oynamayalı bu arada çok oluyor. Bayağı hiç oynamadım. Gali'ye kasıyordum kupalarda. Gali'de bir, bir zaman sonra yordu beni. Kasamadık. Olmadı. Yapacak bir şey yok. Max'te deneyeyim. Max nasıl kasabilecek mi mesela? Max de çok güzel karakter bu arada ya. Niye ben bununla oynamamışım diye düşünüyorum da ya. Max de bayağı güzel karaktermiş. Şu an şunlara... Oo, birbirlerini öldürdüler büyük ihtimal. Güzel.
O Max'te birinci olacağı benziyor. Max'e kupamızı kastık. Ya bundan sonra zaten almalarının imkanı var mı? Birinci olduk. Hadi bakalım. Oo, bu alamaz ya. Oo, alır mı lan? Bayağı yiyor canı. Şunu da Allah da bari. Evet, kupamızı kastık. Max'te birinciyiz.
Why is everyone so
Mortis karakteriyle birinci olduk. Güzel. Altı diyelim. Bundan sonra Mortis karakterisini alalım. Burada da futbol oynayacağız. Tabii Mortis'le ne oynanır? Futbol oynanır aga. Aga futbol oynayacaksınız Mortis'le. iki dakikayla gol atıp bırakacaksınız oyunu. Bak şimdi izleyin. Taktik şu. Bizimkiler saldıracak. Ben sonradan basacağım. Oo, bizi bayağı giriştiler ama. Yok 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 yok. Bayağı iyi oynadı adamlar. Aa, bunlar bayağı iyi oynadı. Bunlarla işimiz var aga.
I bring you the gift of darkness.
Baksana adamlar bana vuruyor. Sen ne yaptın sanki? Şöyle oyna. Geldi daha adam işte. Sakin oynarsa iyi olur.
Mortis is here.
Önündeki karakteri vursana iyice.
I bring you the gift of darkness. Dashingly handsome.
Daha yeni ultim geldi. Vur lan.
Mortis, bringer of doom.
Bakalım yeni bir şey mi? Cezalı kutu.
Yaptık. Şöyle şöyle vurun ha. Biriniz gidin biriniz kalın işte. Atarlarsa yeneriz, hadi bakalım. Değişebilir. Her an sonuç. Yok abi, bunu atamayacağız bugün. Atamayacağız.
I bring you the gift of darkness.
Eee, oo. Atamadık, yok. Demek ki Mortis'te ne oluyormuş? Top oynarsanız arkadaşlarınızla oynayın arkadaşlar. Gider başka takımda oynarsanız tabii yenilirsiniz. Arkadaşlarınla oynamayı unutmayın.
I'm a cool cat.
Bibi karakteriyle oynamayalı biraz zaman aldı ama olsun. Bibi karakteriyle oynamaya da bayağı çok oldu ama güzel bir karakter. İyi oynadım bir karakter tabii. O yüzden alacağım.
Mister Bat wants to play. You made a big mistake.
Güzel. Aldılar şu an.
Bye-bye.
Şu an bizimkiler iyi oynama şansı var mı? Yok. Canı çok az bizimkinin ya.
Mister Bat wants to play.
Neyse halledeceğiz halledeceğiz. Böyle ol. Bana topu ver. Bizimkiler gol atacak da bir türlü zorluyorlar ama olmuyor. Öyle değil, böyle oldu. Sanki canı az zaten. Kaçma lüksü yok diye biliyorum da. Oradan atarsa zaten mükemmel olurdu da atamadı yani.
Chew on this. Bye-bye.
Bizimkiler alışveriş yapıyor, can alışverişi. Bakalım kazanç çıkmayacak hadi. Evet. Şimdi nane yemedim mi? <laughs> Gol attık ya. Şimdi şöyle gidelim. Evet arkadaşlar. Gol attık ve kazandık. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Evet. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.